Evet, bu manzarayı özleyeceğim. <laughs> Karantina manzaram. Bugün 6 Nisan. Ne demek oluyor biliyor musunuz? Yarın çıkıyorum demek oluyor. Yaşasın. Bugün böyle birazcık şey uyandım. Böyle nasıl, bence birazcık şok etkisindeyim yani. Nasıl yani? Bugün pazartesi ve yarın salı ve her şey bitiyor. Tam bunu düşünürken Cemre aradı. Burada karantinada olan arkadaşım. Onlar bugün çıktılar. Ve şey falan diyor bana. Deniz görünce ne yapacağım acaba? Nasıl bir tepki verebilirim? <laughs> Haklı olarak. Bugün artık son bavul işimi hallettim. Ve size göstereceğim şu an. Karantina günlüklerime veda diyorum. Bavullarım, canım odam. Yani bu kadar hızlı mı desem artık ne desem bilmiyorum. Bu kadar hızlı geçtiğini ama gerçekten inanmıyorum. Tam böyle bunalacağımı hissettiğim zaman da buradan çıkıyorum. O yüzden çok mutluyum. Tabii ki de böyle birazcık şey modum var. Yalan yok yani. İşte aksilik çıkacak mı, o olacak mı, bu olacak mı? Birazdan ateş ölçümü yapacaklarmış. Bu son kontrollerimizden ötürü. Sonra da yarın sabah artık bilmiyorum saat otobüsüm kaçta bilmediğim için bilgi verecekler. Dün bir grup kurdular. Oradan takip edeceğim ben de. Çok mutluyum. Haber aldığım zaman size yazacağım. Ve yarın büyük gün, evet. Bu arada burada bir tane sivilce çıkıyor. Bence bu koronanın arkadaşı. Covid-19'un arkadaşı olduğunu düşünüyorum. Bunu yeşile boyayıp tatlı bir gülen surat yapacağım. Çünkü Covid-19'dan korkmuyorum. Korkmayacağım. <laughs> Görüşürüz. Evet, daha demin sizle konuşmaya kapattıktan sonra kapım çaldı. Tam kapım çalarken de çöp toplayan abla çöplerinizi kapıya bırakın diye bağırıyordu. Ben de onun söylediğini tekrarlayıp kapıyı bir açtım. Doktor <laughs> karşımda koptu yani gülmekten. Neyse, ateşim yok, 36.2, hatta gün geçtikçe böyle daha soğukkanlı olmaya devam ediyorum yani. Tebrik ediyorum. Biraz gerildim çünkü bugün böyle bir kendimi böyle daha bir sıcak falan hissediyorum. Onun sebebi de bahar alerjisi, hoş geldin. Tam zamanında geldi gerçekten. Karantinamın son gününe denk geldiğin için sana buradan kucak dolusu sevgiler iletiyorum. Yani burnumu hissetmiyorum biliyor musunuz? Burnum yok yani. Ama bunu doktora söyledim tabii ki. Dedim ki <laughs> ben korkuyorum doktor abla. <laughs> İyiyim, bir şeyim yok.
Şimdi bu odayla son bir kez vedalaşıp yarın sabahtır diye düşünüyorum. Hazırlanmaya devam. Görüşürüz. Bugün 7 Nisan. Çok mutluyum. Ve bugün bizi güneş karşılıyordu. Yaşasın. Birazdan yavaş yavaş alım yapacaklar. Günaydın. Bugün o gün. Çok mutluyum. Bugün 7 Nisan, saat 8'i çeyrek geçiyor. Ben 7'de uyandım. Zaten uyuyamamıştım. Çünkü tahmin edersiniz ki zaman asla geçmedi. Yarı ayakta uyurken, her tarafım şişmişken odam bomboş oldu şu anda. Ses de yankılanıyordur. Bavullarımı hazırladım. 3 tane arkadaşla yuvarlanmaya hazırım. Evet. Görüşmek üzere. Bu sandalyeleri geldiğimden beri hep böyle şey dikkatimi çekiyor. Bunları da bay bay. <laughs> Çok güzel bir güneş açtı bugün. Çok mutluyum. Havamız. Birazdan çıkacağız. Çok heyecanlıyım. Evet, hala bekliyorum. Cam kenarında. Hava çok güzel. Allah'ım çok az kaldı. Yaşasın. Evet, duyduğunuz gibi şu anda anonslar yapılıyor. Saat 9'u çeyrek geçiyor. Normalde 9'da olan otobüs yolcularını anca yavaş yavaş alıyorlar. Şu an 5 tane İstanbul otobüsü kalkacak. Evet, onların isimlerini sayıyorlar. Tek tek çıkıyorlar. Çok heyecanlıyım. <laughs> Gerçekten burası var ya, ana baba günü. Ama hava çok güzel. Evet, eve gelmiş bulunmaktayım. Ateş, el salla. Sosyal mesafemizi koruyoruz değil mi? Borga, sen de el salla. Biz hiç sarılmadık eve geldiğimden beri.
Duymuyorum bile seni. Doğru boş hareketler yapıyorum. Hayır.
YouTube'a koyacağım.
Ya oğlum Rüzgar bak beni
Şimdi evet, mutfakta diğer kardeşim bana çay yapıyor. Ata, şöyle şuraya geçip anlatabilirsin ablacığım bana ne çayı yaptığını ve kardeşlerine. Çok yakışıyor. Şöyle döndürüyorum.
Şimdi kardeşlerime ben sağlık çayı yapıyorum. Şöyle şunun içine koydum.
Ne var içinde ablacığım?
İçinde zeytinyağı yaprağı var.
Hı hı.
Bunu koronavirüsünü yavaşlattığı belirtiliyormuş. Onu bugün ablama ve kardeşlerime yapacağım.
Teşekkür ederiz. Seni buradan öpüyorum. Geldim ve tabii ki de sosyal mesafeyi koruyoruz. Sarılmıyoruz. Biz uzaktan ne yaptık ata uzaktan? Değil mi?
Evet.
Hadi bay bay de.
Şimdi
Ay pardon. Ne anlatacaktın, özür dilerim.
mutfağa geçiyoruz. Şunu yapacağız.
Tamam, ben de geliyorum. Evet, şimdi maskemi taktım ve kardeşimin yanına gidiyorum. Evet Ata. Sendeyiz şu anda. Kamerayı öbür tarafa çekeceğim ve sen de bize anlatacaksın, tamam mı? Sana çevireceğim. Tamam mı? Baylan sendeyiz ablacığım.
Tamam. Şimdi çayımızı, suyumuzu kaynattık. Limon da koyduk. Şimdi bunu tek fincanı için böyle yaprak alıyorsunuz. Yaprak o masamın yanında. Sonra onları birkaç parçaya ayırıyoruz. Sonra da çayımızı koyuyoruz.
Sonra?
İstiyorsanız kekik de ekleyebilirsiniz sağlık için.
Oo. Şu an bunun içinde ne var Ata kaynayan limonla? Bu elindekinden mi var?
Limon, evet, şurada kaynıyor. Şunu da koyalım.
Oo. Peki bununla kaç kişi içebiliyor Ata Usta?
Şu anda 4 kişi 5 kişi falan içebiliyor.
Oo, bütün aile bireyleri içebilir mi?
Evet.
Tamam, çok sevindim. Ben biraz torpilli alabilir miyim?
Tamam.
Anlaştık mı? Tamam, başka bir şey söylemek istiyor musun? Mesela ablamı çok özledim.
Evet, bir de ablamı çok özledim. Bir de şu yapraklardan çırak bölgelerinize dokundurursanız,
Çakra.
çakra bölgelerinize dokundurursanız daha iyi gelir.
Seni ısırırım. Seni ısırırım. Niye oraya oturdun?
Senin hikayelerini dinlemek için.
Hangi hikayelerimi anlatmamı istersin?
İkisi yumurta.
Nereden başlayayım?
Türkiye'de, İngiltere'de.
İngiltere'den mi başlasın? Seni ısırırım.
Ve ilk önce memleketimizden.
Memleketimizden, tamam. Artık bu videoyu <laughs> kapatmaya karar verdim. <clears throat> Çünkü hem çok uzun olmasını istemiyorum, hem tahmin edersiniz ki çok yorgunum. Çok rahattı her şey. Gerginlikle beraber de olsa.
Bir sıkıntı çıkmadı. Sadece yolda birkaç kere ateş ölçümü yaptırdık. O birazcık böyle enteresandı. Ama onun dışında sağ salim <laughs> evime geldim. Gerçekten çok mutluyum. Ama inanılmaz yorgunum. Şimdi yaşasın. <laughs> Çok güzel bir uyku çekeceğim. İyi geceler diliyorum. Teşekkür ederim beni izlediğin için. Beni izlediğiniz için. Beni izlediğin için. Görüşürüz.